Konuşmalarını yapmak üzere Boğaziçi Üniversitesi BÜSİBER Yöneticisi, çok özür diliyorum, Doçent Doktor Bilgin Metin'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz. Sayın Müsteşarım, Sayın KVKK Kurulu Başkanım, Sayın Kurul Üyesi, Sayın Siber Güvenlik Dairesi Başkanı Savunma Sanayi Müsteşarlığı, Sayın Rektörüm, sizlere hoş geldiniz diliyorum. Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Siber Güvenlik Merkezi, Meltem Hocamızın da söylediği gibi siber güvenliğe yönetim bilişim sistemleri bakış açısı getirmek amacıyla kurulmuştur. Ben burada Meltem Hoca'ya tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi Türkiye'deki ilk yönetim bilişim sistemleri bölümünü açarak ülkemize kazandırdı. Biz de onun çizdiği yoldan devam ediyoruz. Bizim projemizin 3 ana amacı vardı ve bu amaca yönelik olarak etkinlikler yaptık. Yaptıklarımız ileride yapacaklarımızın bir garantisi, işareti olsun istedik.
Bir bakabilirsiniz.
Tamam. Üç önemli ana noktamız vardı. Sektöre yetişmiş insan gücü kazandırmak, kamu siber güvenliği ve de siber güvenlikte yerli çözümlerin desteklenmesi. Bu amaçla kurulur kurulmaz 1 Aralık 2016 tarihinde çalışmalarımız başladı. İlk etkinliğimiz bir siber kampı oldu. Kurulduğumuz henüz 15 gün olmasına rağmen hızlı bir şekilde duyuru yaptık ve 650 başvuru oldu. Online sınav yaptık. Onları laboratuvar ortamında tekrar sınava tabi tuttuk ve ilk siber kampımızı gerçekleştirdik. Mesela bu ilk siber kampımıza katılan arkadaşların çoğu şu an BÜSİBER bünyesinde çalışmaya da devam ediyorlar ve pratik yapıyorlar. Daha sonra ikinci etkinliğimiz yine Türkiye'de hiç yapılmayan çalışmaları yapalım dedik. İlk etkinliğimiz öğrenciler içindi. Bu sefer yeni mezunlar için adli bilişim kampı yapalım dedik. Özellikle adli bilişim konusu da son yıllarda önemi oldukça artan bir konu ve bu konuya bir ağırlık verilmiyordu. Böyle bir çalışma yaptık.
Daha sonra kamu siber güvenliğinden bahsettik. Bu alanda neler yapıldı, yaptınız diye sorulursa buna bir cevap vermemiz gerekiyordu. Türkiye'deki SOME birimleri her kurumun bünyesinde açıldı ve bunların eğitim ihtiyacını gidermek için ve proje kapsamında hastane ve belediyelere özellikle ağırlık verdiğimiz için, çünkü bu kurumlar çok geniş kitlelere hitap ediyorlar. Ankara'da Bilgi Teknoloji Kurumu bünyesinde, onların ev sahipliğinde 3 günlük ISO 27001 bilgi güvenliği yönetimi eğitimleri verdik. Bu etkinliğin ikinci bacağını aynı şekilde Boğaziçi Üniversitesi'nde gerçekleştirdik ve belediyeleri ve hastaneleri aynı şekilde misafir ettik. Ufak tefek bu kamp çalışmanın haricinde bir günlük, iki günlük eğitim çalışmalarımız hep oldu. Bunlar da hep kampa öğrencileri, kamplarımıza hazırlamayı hedefledik.